Olamaz, neredeyim ben böyle? Burası da neresi?
Hoş geldin Kerem komiser. Benim mağaramdasın. Gel buraya.
Hı, hayır olamaz. Git git buradan, git dedim. İstemiyorum seni. Yaklaşma, yaklaşma diyorum.
Gel buraya Kerem komiser. Kaçacak bir yerin kalmadı.
Hayır hayır git diyorum. Hayır, kazandım ben, kazandım, birinci oldum. Bırak beni, bırak artık.
Hiçbir yere kaçamazsın. Gel buraya.
Hayır hayır olamaz. Hayır git git hayır. Hı, hı, olamaz, yine kabus gördüm. Of of, çok korkunçtu. Neyse, Aslı falan uyanıyor. Kimseyi korkutup uyandırmadım. Yok ya yok, bu gece bana uyku yok galiba. O korkunç oyunun içine girip duruyorum. O Squid Game denilen pislik kadın gelip bana saldırıyor. Neyse ki Aslı'yı uyandırmadım. Neyse, gidip bir su içeyim ben. Hem de bir yüzümü falan yıkarım. Belki iyi gelir. Ne oluyor ya, aşağıdan garip garip sesler geliyor. İnip bir kontrol etsem iyi olacak. Çok korkunç. Ne oluyor burada? Sen de kimsin? He? Kimse yok. Televizyon açıkmış ama hiçbir kanal açık değil. Sanırım ondan geldi ses. Şu şapşal televizyonu kapatsam iyi olacak. Of of, işte kapandı. Hayatımın en garip gecesini yaşıyorum. Bir su içip yatayım geri. Umarım o şapşal kabuslardan bir tane daha görmem.
<laughs> Benden kurtulamayacaksın.
Hepsi aptal bir rüyaydı işte. Gidip yatayım. Yarın iş var yani. Yorgun argın işe gitmek istemem. Gideyim yatayım artık. Altı üstü bir rüyaydı. Korkmama gerek yok. Gidip uyuyabilirim.
Evet evet. Altı üstü bir rüya. Git ve uyu. <laughs> Geliyorum Kerem komiser, merak etme. Oyun başlasın bakalım.
Hı, ne oluyor ya, bu sesler de ne böyle? Televizyondan gelmiyor muydu bu sesler? Ama ben televizyonu kapatmıştım. Ne oluyor ya, ne oluyor? Çok korkuyorum. Aşağı inip kontrol etsem iyi olacak. Kimsin sen, kimsin? Kim var evimde? Hı? Televizyon yine açılmış. Kim açıyor bu televizyonu ya? Ben kapatıyorum, birisi açıyor. Herkes uyuyor yukarıda. Bütün ailem uyuyor. Gecenin bu saatinde kim yapıyor bana bu şakayı ya? Of! Kötü bir eşek şakası olmalı. Ama kim yapıyorsa bulacağım. Sonra da göstereceğim ona gününü. Kim yapıyor bunu? Kim yapıyor? Bulacağım seni. Hı, buradasın değil mi? Hayır, burada değilmiş. Hiçbir yerde yok. Neyse. Bir daha herhangi bir ses duysam bile aşağı inmeyeceğim. Yatıp uyuyorum. Kabuslardan da bıktım. Bu ne ya, yeter yani. İşimiz gücümüz var kardeşim. Yeter artık, gidip uyuyorum. Bu gece de burada bitiyor. Hı, Aslı! Bu da ne böyle? Aslı, ne oldu senin kafana? Aynı, aynı şeye benziyorsun.
Neye benziyorum? Squid Game'e mi yoksa?
Hayır hayır, yine kabus görüyorum, biliyorum yine kabus görüyorum. Hayır, gerçek olamaz bu, imkansız. Sen benim rüyalarımdaydın, kabuslarımdaydın, gerçek olamazsın.
Öyle mi dersin Kerem komiser? Ee, hadi Kerem komiser, gelip uyumayacak mısın? Seni bekliyorum burada.
Hayır, sen gerçek falan değilsin. Şimdi gideceğim, yüzümü yıkayacağım, sonra da uyanacağım. Sen gerçek değilsin, geri geldiğimde burada olmayacaksın.
Hadi canım, seni burada bekliyorum. Bekliyorum, geç kalma.
Yeter be, ne biçim gece bu?
Daha yeni başlıyoruz Kerem komiser. Hiçbir şey bitmedi. Bitmeyecek. Geliyorum.
Hayır hayır, bunların hiçbirisi gerçek olamaz. Ne oluyor bu gece böyle, ne oluyor? Kendime gelmem lazım. Derin bir nefes alayım, yüzümü de yıkadım. Şimdi geri gittiğimde her şey düzelecek. Sonra da yatağıma yatıp uyuyacağım. Hiçbir şey gerçek olmayacak. Sabah da kalkıp normal hayatıma devam edeceğim. Of of, kafayı yedim sanırım. Yarın hastaneye gidip bir psikologla görüşsem iyi olacak. Evet, şimdi odama gideceğim. İçeri girdiğimde her şey düzelmiş olacak. İşte bu be, Aslı uyuyor. Of of Aslı, canım aşkım benim. Seni ne hallerde gördüm ya. Düşündüm ki sen canavar oldun. Bir an gerçekten de Squid Game'e dönüştüğünü düşündüm. <laughs> Sabah anlattığımda çok gülecek. Neyse, ben de yatayım sıcacık yatağımıza. Oh, güzel yatağım benim. Hı! Hayır hayır, gerçek değilsin sen. Yine nereden çıktın? Hayır, inanmak istemiyorum. Gerçek değilsin sen. Defol git buradan, defol.
Bana katılman lazım Kerem komiser. Squid Game oyununu oynayacaksın. Ayrıca benim ekibime katılmanı istiyorum. Sen çok yeteneklisin. Sana ihtiyacım var.
Hayır, hayır, ekibine falan katılmayacağım. Sen kötü birisisin. İnsanları öldürüyorsun. Eğer, eğer ben senin gibi birisi olursam kötü biri olurum. Ayrıca sen gerçek bile değilsin. Benim rüyalarımdaki kabussun sen. Defol git şuradan. Görmek istemiyorum seni. Delirdim mi ben, ne oluyor ya?
Hayır, ben senin rüyalarına girdim. Bilerek yaptım. Ben gerçeğim. Hep gerçektim. Şimdi benimle geliyorsun. Yoksa, yoksa ailen ölür.
Hayır Aslı, Aslı uyan. Aslı uyanman lazım. Bunu kadını ilk birlikte yenebiliriz.
Maalesef Aslı uyanamaz. Eğer benimle gelmezsen Aslı asla uyanamaz.
Ne diyorsun sen ya? Ne yaptın Aslı ya? Aslı iyi değil mi? Ona ne yaptın? Neden uyanamıyor Aslı?
Çünkü Aslı uyuyor. Uyku hapı attım onun yiyeceklerine. Bir süre uyanamaz. Ama eğer ki benimle gelmezsen Aslı'yı sonsuza dek uyuturum. Aileni asla göremezsin. Anladın mı beni?
Olamaz ya. Hayır hayır. Nasıl kurtulacağım ben Bu durumdan. Arkadaşlar, Squid Game bütün ailemi öldüreceğini söylüyor. Onunla gitmem lazım. Beni bu durumdan kurtarmak için hemen kanala abone olup videoya like atın. Ailemi kurtarmak istiyorum ama insanlara da zarar vermek istemiyorum. Hadi arkadaşlar, hemen abone olup like atın videoya. Hemen. Bu ruh hastası kadını durdurabiliriz sizle birlikte. Abone olup like atın. Çabuk olun.
Derhal benimle geliyorsun. Yoksa aileni öldürmeye başlarım. Adamlarım evinin etrafını sardı. Hemen evine ateş açabilirler.
Ne? Hayır, olamaz. Her yerdeler. Evimin etrafını sarmışlar. Anlaşılan buradan kaçamayacağım. Yapacak bir şey yok. Tamam, teslim oluyorum. Size yardım edeceğim ama ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Benimle gel. Öğreneceksin.
Of, bu kıyafetler de ne böyle? İğrenç gerçekten. Hiç yakışmadı.
Yakıştı yakıştı. Güzel. Artık benim için çalışmaya hazırsın Kerem Komiser. Dünyanın en büyük Squid Game oyununu gerçekleştireceğiz. Oradaki baş katil sen olacaksın. Elenen en ünlü kişileri sen öldüreceksin. Bunun için de sana silah vereceğim.
Anlamıyor musun ya? Ben katil falan değilim. Anlamıyor musun? Anlaman kıt mı senin? Ben kimsenin kılına bile zarar veremem. Ben iyi bir insanım.
Eğer ki dediklerini yapmazsan sen ölürsün. Anladın mı bizi Kerem komiser?
Umarım anlamışsındır. Sadece sen değil, ailen de ölür.
Ulan ya, ailemle tehdit etmeye devam ediyorlar. Ama aklıma bir fikir geldi. Sanırım buradan kurtulabileceğim planı buldum. Neyse.
Şimdi sana silahını vereceğim ve işi kabul edeceksin.
Tamam, kabul ediyorum, yapacak bir şey yok. Aileme zarar vereceğini söylüyorsun. Onlara zarar vermene izin veremem. O yüzden de kabul ediyorum.
İşte silahın burada. Senin silahın özel olacak.
Vay canına, demek bir uzaylı silahı he? Lazer silahı, hem de sniper. Çok güzel. Seni öldürmek için yeterli olacak. Bunu senin üzerinde kullanacağımı hiç mi akıl edemedin? He? Şapşal seni.
Asıl sen ahmaklık yapıyorsun. Eğer böyle bir şey yaparsan anında ölürsün. Adamlarım direkt senin işini bitirirler. Seni vururlar. Anladın mı beni?
Umrumda bile değil. Seni öldürdükten sonra ailem güvende olur. Ben alsam da önemli değil. Şimdi senin burada işini bitireceğim bu lazer silahıyla. Buradan çıkışın yok, anladın mı beni? Öleceksin burada.
Hayır, bir şapşallık yapma. Benim adamlarım senin aileni de bulurlar. Aileni bulduklarında onunla işini bitirirler.
Seni vurduktan sonra emir alacakları kimse olmayacak. Hatta yeni başkanları ben bile olabilirim. Yani senin burada işini bitirdikten sonra onlara yeni emirleri ben vereceğim. Ve böyle bir oyun bundan sonra oynanmayacak. Bundan sonra çocuklara düzgün oyunlar oynatacaklar. Farklı bir işte çalışacaklar. Artık senin bu korkunç krallığının sonunu getiriyorum. Anladın mı beni?
Hayır, hayır bunu yapamazsın. İzin veremem, hayır.
Maalesef Aptallığın yüzünden çoktan geç kaldın bile.
Hayır!